Bebeklerimizin bezini değiştirirken, altlarını temizlerken kız ve erkek bebeklerde ufak tefek farklılıklar var. Özellikle çişini yaptıktan sonradansa kakasını yaptıklarında kakasını arkadan hani arkadan alıp öne doğru temizlemek kız bebeklerde özellikle idrar yolu enfeksiyonlarının neden olacaktır. O yüzden altını değiştirirken kız bebeklerde tek hamlede yukarıdan aşağıya doğru, yani bebeğimizi bacaklarını hafiften yukarı kaldırdığımızda yukarıdan aşağıya doğru silip tek hamlede pamuğu bırakıyoruz. İkinci kez yine diğer bir tarafını temizlerken aynı şekilde temizledikten sonra bezimizi katlayıp kaldırıp poposunu temizleyip bebeğin altını temizlemiş oluyoruz ve temiz bezi bağlayabiliyoruz. Erkek bebeklerde ise birazcık daha farklı. Eğer bu sefer eğer sadece çişini yaptıysa pipisinin dibinden ucuna doğru silmek yeterli olacaktır. Ama eğer kakasını yaptıysa önce poposunu temizlemek, arkasından ön tarafını doğru temizlemek de bebeğin enfeksiyon kapmasını engelleyecektir. Bu bebeğin altını temizlerken ıslak mendiller, yeni doğana uygun ıslak mendiller kullanmanın yanı sıra evde kaynattığımız, ılıttığımız suyu ıslak pamuklarla da evde temizlemekte yarar var. Özellikle kakasını yaptığında, yani her açtığımız bezinde de kakası da olabilir. Her seferinde olmasa da günde 2 ya da 3 kere bebeğin bir poposunu hafiften ılık suyla evde yıkamak da bebeğinizi çok rahatlatacaktır.